Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Doğadayım ve güzelce ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Zeytin topluyorum. Bakalım şöyle zeytinler olmuş mu olmamış mı? Şöyle birazcık da yakınlaşalım arkadaşlar. Şuradakileri görelim. Evet, zeytinler arkadaşlar bu şekilde. Bu halde şu an. Ve yukarıları da bakalım arkadaşlar. Güneşten dolayı birazcık kararmış olabilir. Ve şöyle yavaş yavaş aşağılara doğru gelelim arkadaşlar. Bakın şimdi bir tane koparıyorum. Görmeniz için birkaç tane. Birkaç tane şöyle koparalım hadi hep beraber. Bakalım zeytinlere avucumuzda görelim. Gördüğünüz üzere zeytinler simsiyah olmuş. Çok güzel. Bunlar muhteşem bir lezzet. Şöyle bakalım arkadaşlar zeytinlerin verimine. Şöyle yakından bakalım. Yakından. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Zeytinler çok güzel olmuş şu an. Şöyle tek tek elimizle koparacağız bunları. Ve devam edelim şu şekilde. Evet. Sizler de güzelce görün diye şöyle bir çekelim bakalım arkadaşlar nasıl duruyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar doğa bize yine güzelliğini yapıyor arkadaşlar. Biz ne yapacağız bunları yavaş yavaş böyle toplamaya devam edeceğiz. Küçük bir poşetimiz var. Onun içine katacağız. Doğada denk geldik. Şöyle poşetimizin içine katalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş zeytinler dolacak bunun içerisine ve şöyle üst tarafları da göstereyim. Üst tarafları da harika. Evet, şöyle dal, dalını göstereyim arkadaşlar birazcık size. Dalları görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Bereketli maşallah. Herkese selamlar, sevgiler olsun arkadaşlar. Keyifli günler, mutlu günler diliyorum. Doğada kalın, aşkla kalın, bereketle kalın arkadaşlar. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında evinizden, yuvanızdan bereketiniz eksik olmasın inşallah. Hoşça kalın.